Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlerle çok güzel bir tavuklu noodle yapacağız. Hemen tarifime geçmeden önce ocağımın altını yakayım. O sırada size anlatmak istediğim bir şey var. Şöyle yağımı dökeyim ve yağım ısınırken noodle ile ilgili bir bilgi vereyim arkadaşlar. Şu markanın noodle'ını kullanıyorum. Bunu büyük e, süpermarketlerden alabilirsiniz. E, genellikle oluyor, görüyorum. E, ben ne zaman noodle yapacağım desem ya da noodle aldığımda insanlar ya çok zararlı almayın diyorlar. Ama e, noodle zararlı değil arkadaşlar. Zararlı olan şey e, bu marketlerde satılan noodle'ların içinde çıkan hazır tozlar ve soslar. Onlar zararlı. Aslında bu bildiğiniz makarna. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Onun bilgisini vermek istedim. E, ocağın altı bayağı açık ve artık tarifimize başlayabiliriz. Buraya altı yedi yemek kaşığı ayçiçek yağı koydum. Şöyle bir adet orta boy soğanım var. Onları jülyen şekilde doğradım. Böyle açıyorum. Güzelce. Bunları kavuracağız arkadaşlar. Benim klasik kavurmadan önce şöyle bir tuz ve karabiber atma mevzum var. Soğanlar lezzetli olsun diye. Şimdi güzelce kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, artık soğanlarım bayağı böyle ezildiler. Biraz karamelize oldular. Hemen şöyle üç adet tavuk butum var arkadaşlar. Kemiklerini aldırdım. Şimdi bunları güzelce soğanlarla beraber soteleyeceğim. Ocağımın altı e, kısıktaydı, baya baya kısmıştım. Şimdi onu baya güçlü açıyorum. Hemen şurada da bir diş sarımsağım var. Onu da ekledim. Evet arkadaşlar, tavuklarımın rengi artık değişti. Tam anlamıyla pişmedi. Hemen burada bir büyük boy havucun yarısı ortalarını aldım. Şöyle jülyen şekilde doğradım. Beraber sotelensinler diye onları da ekledim. Havucu önceden atmadım ki havucun çok ölmesini istemiyorum. Böyle yerken biraz ağzımıza gelecek. Şimdi beraber sotelenecekler. Hemen arkada şurada e, noodle'ımı koymak için suyumu kaynatmaya başladım. Noodle ekleyeceğim daha sonra. Noodle ortalama on üç dakikada pişiyor. on üç dakikada da büyük ihtimal bu e, şeyi hazırlamış oluruz, tavuklu sosumuzu. Pişirmeye devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bayağı e, tavuğumuz da pişti, havuçlarımız da pişti. Hemen şöyle iki adet yeşil biberim var. Bir adet de kapya biberim var. Normalde aslında Kaliforniya biberi kullanılıyor ama bugün bulamadım ne yazık ki. O yüzden bunları kullandım. Hemen bunları şöyle güzelce karıştırıyorum. O kadar güzel kokular yayılıyor ki böyle sabırsızlanıyorsunuz bu yemeği yaparken. Biberlerini de biraz sönmesini istiyorum. Çok hafif. Daha sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, biberler de yavaş yavaş solmaya başladı. Ee, hemen böyle iki yemek kaşığı soya sosum var. Soya sosumu ekliyorum. Hemen şurada Hafele'nin beş elementli baharatı var. Asya yemeği deyince baharat konuşuyor biliyorsunuz. Baharatını ekledim. Bunları böyle güzelce karıştıracağım. Soya güzel bir kıvama gelsin. Biraz katılaşacak. Bu arada dilerseniz daha fazla soya koyabilirsiniz. Ben çok fazla sevmiyorum. Ee, yani soyayı çok seviyorum ama fazla soya biraz rahatsız ediyor. O yüzden iki yemek kaşığı kadar koydum. Dilerseniz ilave edebilirsiniz daha fazlasını. Evet, yavaş yavaş yemeğimiz rengini aldı, şeklini aldı. Biraz sonra noodle'larımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, noodle'ımı şöyle güzelce süzdüm. Ve artık sosumuzu buluşturuyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, artık altını kapattım. Şimdi servis zamanı. Evet arkadaşlar, artık sunum tabağımıza aldık. Son dokuş-, dokunuşları yapıp afiyetle yiyebiliriz. Hemen burada yeşil soğanım var. Şöyle üzerine atıyorum. Daha küçük de doğrayabilirsiniz. Ama biraz büyük doğramak benim çok hoşuma gidiyor. Burada da susamım var. Şöyle kavrulmamış susam koyuyorum. Evet, noodle tarifimiz hazır. Umarım dener ve sizler de beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.